Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda bir milyon T L'ye hangi araba alınır bunu inceleyeceğiz. Bu tarz videoların devamı için ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha önce ikinci el arabalar serilerini hazırlamıştık. Bu videomuzda da bir milyon T L'ye hangi araba alınır bunlara bakacağız. Ayrıyeten video içinde yanlış bulduğunuz veya önerileriniz varsa bunları da yorum bölümünden iletebilirsiniz. İnsanız sonuçta, hata yapabiliriz. Bu yüzden önerileriniz ve tavsiyelerinizi de yorum bölümünden iletebilirsiniz. Arabalara geçmeden önce ikinci el araba alırken insanların tercihleri konusunda da biraz konuşmak isterim. Çünkü insanlar genellikle bazı seçenekler üzerinde durarak araba seçimlerini yapıyorlar. Kimisi aynı paraya D segment modeli düşük araba seçerken kimisi de düşük model yerine sıfır model ama özellik anlamında daha düşük özellikleri olsun şeklinde tercihleri bulunabiliyor. Veya kimisi C segment ile D segmenti karşılaştırıp D segment düşük modelli araba tercih edebiliyor. Bu noktada talebinizin ne olduğunu anlamak ve beklentilerinizi karşılamak önemli. O yüzden ne istediğinize tam olarak karar vermeniz gerekiyor. Örneğin kimi insanın değişen ve boya takıntısı varken kimisinin de boya değişen takıntısı yok. Araba temiz görünsün yeter benim için diyorlar. Bu noktada ne istediğinize karar vermeniz önemli. Ardından ise belli başlı şeylere dikkat ederek arabanızı alabilirsiniz. Özellikle araba alırken ekspertiz yaptırmanız daha sonra pişman olmamak için önemlidir. Bunu da ek olarak belirteyim. Tüm bunların dışında bazı arabalar ve modelleri dışında hangi arabayı alırsanız alın ekspertiz sizlere gerekli bilgilendirmeleri ek olarak yapacaktır. Ayrıca merak ettiğiniz şeyleri yine yorum bölümünden ileterek diğer kullanıcılardan destek alabilirsiniz. Araçlarımıza geçtiğimizde öncelikle filtreden bahsetmem gerekirse sadece ağır hasar kaydı olmayan araçları ve dokuz yüz bin T L ile bir milyon yüz bin T L arasında bir fiyat baremi girdim ki aralıktaki herhangi bir arabayı tercih etmek isteyenler de videodan faydalanabilsin. İlk markamız Audi ve Audi içerisinde de yoğun olarak A üç modelini bulabiliyorsunuz. A üç tarafında iki bin on bir modellerden iki bin on dokuz modele kadar araç bulabiliyorsunuz. Bu noktada dokuz yüz binden bir milyon yüz bin arası yaptığımız için bu denli yüksek bir model skalası bulunuyor. Ayrıca Audi tarafındaki fiyatlar nispeten bir tık yüksek olduğu için de bir milyon yüz bin T L'lere iki bin on dokuz model Audi A üç bulabiliyorsunuz. Yani beş yıllık bir araba alabiliyorsunuz bir milyon yüz bin T L'lere. Bunların yanı sıra Audi A üç tarafında bir sıfır T F S I, otuz T D I, bir altı T D I motor seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz. Yani hem benzinli hem de dizel tarafındaki motorlar Audi A üç tarafında bulunabiliyor. Bunların yanı sıra dizel tarafta önerebileceğim şey iki yüz bin kilometrelik sınırı aşmamış olması benim açımdan önemli olacaktır. iki yüz bin kilometreyi aşan dizel araçlarda motorun daha yoğun bakıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Tabii işin ustaları yorum bölümünden yine fikirlerini belirtebilir. Benim fikrim bu şekilde. Bunun dışında Audi dış görünüş anlamında güzel araç olsa da Model yılı itibariyle düşük kalabilir ve ayrıca sedanını bulabilirsiniz, sedan alabilirsiniz. Onun dışında hatchback modelleri daha yoğun olarak bulunabiliyor. Audi tarafındaki önerebileceğimiz tek araç Audi A üçtü. Onun dışında herhangi bir Audi modeli bu noktada yoğun olarak bulunmuyor. Volkswagen tarafına geçtiğimizde ise en çok aracın bulunduğu marka Volkswagen oluyor. Volkswagen tarafında ise birçok modeli yine bu fiyat bandında bulabiliyorsunuz. Polo'lar artık bu fiyat bareminin çok altında daha yoğun bulunurken bu fiyat bandına geldiğimizde sıfır ya da sıfıra yakın Polo'ları bulabiliyorsunuz. Tabii bir milyonluk fiyat bareminde Polo tercih eder misiniz? Orasına siz karar verin. Onun dışında Passat bulabilirsiniz, Golf bulabilirsiniz. Bu fiyat bareminde yine Jetta'yı da nispeten fiyat bandında bulabiliyorsunuz. Jetta'nın zaten sıfır olmadığı için Golf'ten veya Passat'tan daha düşük sayıda Jetta bu fiyat bandında bulunabiliyor. Polo ve Jetta'yı atlayarak Golf'ten başlayıp hangi modellerin bulunduğunu aktarayım. Şimdi Golf tarafına geçtiğimizde ülkemizde bildiğiniz gibi yakıt tüketimi konusu gayet önemli. O yüzden insanlar genellikle T D I yani dizel motorlu araçları tercih ediyor. Yine Golf tarafında da en yoğun bulunabilen model bir altı T D I olan motor. Onun dışında bir sıfır T S I, bir iki T S I, bir dört T S I gibi motor seçenekleri de bulunabiliyor. Ama dediğimiz gibi yakıt tüketiminden dolayı insanlar daha yoğun bir altı T D I modeli tercih ediyorlar. Bununla birlikte de arz talep dengesinden dolayı da bir altı T D I'lerin fiyatları benzinli modellere kıyasla biraz daha yüksek olduğunu belirtebilirim. Onun dışında kısa bir karşılaştırma yapmak gerekirse bir sıfır T S I model ile bir altı T D I modelin yakıt tüketimlerine baktığımızda bir sıfır T S I Impression modelin yüz on beygirlik bir motoru bulunurken şehir içinde altı litrelik bir yakıt tüketimi bulunuyor. Şehir dışında ise dört nokta dokuz litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. iki bin on sekiz modellik bir altı T D I Blue Motion motora geçtiğimizde ise yüz on beş beygirlik bir motor gücü bulunurken şehir içinde dört nokta dört, şehir dışında ise dört nokta bir litrelik bir yakıt tüketimi fabrika verisi olarak bulunuyor. Bu noktada şehir içinde de şehir dışında da daha ekonomik bir yakıt tüketiminin olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda siz hangisini tercih ederseniz bunu da yorum bölümünden paylaşabilirsiniz. Dizel mi, benzinli mi? Model yıllarına baktığımızda ise T R'de tek başlıklarıyla iki bin yedi iki bin sekiz modele kadar Golf'leri bulabiliyorsunuz. Tabii ki bu konuda neyi tercih edersiniz? Buna siz karar vereceksiniz. Ama bu fiyat bandında bir sıfır T S I boş paket Golf sekizleri de bulabiliyorsunuz. Ha diyecek olursanız ki Golf sekiz boş paket mi, Golf yedi dolu paket mi diye buna da siz karar vereceksiniz. Videonun da başında bahsettiğim gibi kimi insan özelliğin çok olmasını istiyor, kimi insan da modelinin yüksek olmasını istiyor. Bu noktada tercih size kalıyor. Golf'ün ardından Passat'a baktığımızda ise yine ülkemizde yoğun olarak sevilen bir model ve en son incelemesini yaptığımız Passat'ta sadece Station Wagon olarak gelecek. Onun incelemesini de yorum bölümünden link olarak bırakacağım. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Onun dışında Passat tarafında yine bir altı T D I Blue Motion motoru olanı daha yoğun bulabiliyorsunuz. Ayrıca Passat tarafında iki sıfır T D I Blue Motion ve bir dört T S I Blue Motion modelleri de bulunuyor. Yine karşılaştırma yapmak gerekirse bir altı T D I motorun yüz yirmi beygirlik gücü bulunurken şehir içinde dört nokta sekiz litre, şehir dışında üç nokta dokuz litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. bir dört T S I modele geçtiğimizde ise yüz yirmi beş beygirlik motor gücü bulunurken şehir içinde altı litre, şehir dışında dört nokta dört litre yakıt tüketimi bulunuyor. Bu noktada fiyat karşılaştırmanızı buna göre yapabilirsiniz. Ayrıca iki sıfır T D I motorları da zaten diğerlerine kıyasla çok az bulunuyor. Ekstra güç isteyenler iki sıfır T D I motoru da tercih edebilirler. Renault tarafına geçtiğimizde ise Renault tarafında dokuz yüz bin ile bir milyon yüz bin T L arasında zaten Renault Clio'yu sıfır olarak da alabiliyorsunuz. Ha ben sıfırla uğraşamam, ben ikinci el sıfır ayarında bir araba alacağım derseniz de bunu da siz bilirsiniz. Ama sıfır arabalarda zaten altı bin kilometre sınırı olduğu için direkt sıfır olarak ikinci el sitelerde araba bulamıyorsunuz. Onun dışında Renault tarafında Clio ve Megane yoğun olarak listeleniyor. Dediğimiz gibi sıfır olarak Clio'yu zaten bulabiliyorsunuz bu fiyat bandında. O yüzden Clio'ya hiç değinmeyeceğim. Megane tarafına geçtiğimizde ise iki bin on dört model Megane'dan iki bin yirmi üç Megane'a kadar Megane bulabiliyorsunuz. Bu noktada iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on beş model Megane'ları ben zaten önermem. Çünkü çok eski kalacaktır bu fiyat bandında. Onun dışında Megane tarafında da turbolu benzinli modeller ve Renault'un standartlaşmış D C I motor türleri bulunuyor. Yani dizel. Bu noktada yine diğer markalarda söylediğim gibi dizel veya benzinli hangisini tercih etmek istiyorsanız incelemelerinizi yapabilirsiniz. Renault tarafına geçtiğimizde bir yandan da insanlar tarafından malzeme kalitesi üzerine yorumlar gelebiliyor. O yüzden örneğin Volkswagen ile Renault'u kıyasladığınızda ben tercihimi muhtemelen Volkswagen'den yana kullanırım. Onun dışında zaten Passat ve Megane aynı klasmanda olmadığı için birbirleriyle kıyaslanamaz. Direkt Megane ve Passat arasından Passat'ı tercih edebilirsiniz. Bir yandan bu fiyatlara Megane alırken diğer tarafta Passat olduğu için Passat'ları incelemeniz daha iyi olacaktır. Belki Megane tarafında daha yüksek modelleri bulabilirsiniz. Fakat Passat da segment itibariyle Megane'dan daha üstün. Hızlıca bahsetmem gerekirse yine kıyaslamamızı burada da yapalım. bir üç T C motor ile bir beş Blue D C I motoru karşılaştıralım. bir üç T C motora baktığımızda yüz kırk beygirlik bir güç bulunurken şehir içinde yedi nokta üç litrelik yakıt tüketimi bulunuyor ve şehir dışında ise dört nokta dokuz litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. bir beş Blue D C I motora baktığımızda ise yüz on beş beygirlik motor gücü bulunurken şehir içinde dört nokta altı litre, şehir dışında ise üç buçuk litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. Bu noktada daha ekonomik olduğunu görebiliyoruz. Hatta neredeyse dizel motora göre yüzde elli daha fazla yakıt tüketimi bulunuyor benzinli motorun.
Skoda tarafına geçtiğimizde ise yine sevdiğim markalardan biri de Skoda benim. Ve Skoda tarafında da bu fiyat bandında Octavia ile Superb'i bulabiliyorsunuz. Bunun dışında tek tük Fabia ile Scala'da bulabilirsiniz. Bu fiyat bandında Octavia ve Superb'i bulmak bir noktada kıyaslama yapmayı da gerektiriyor. Çünkü Octavia C segmente hitap ederken Superb D segmente hitap ediyor. Bu yüzden aynı fiyat bandında aynı modele sahip Superb ve Octavia'yı kıyasladığınızda Superb seçmeniz segment anlamında daha avantajlı kılacaktır. Onun dışında V A G grubuna ait bir marka olduğu için de Volkswagen'le aynı motor seçenekleri burada da bulunuyor ve aynı zamanda otomatik vitesler için D S G şanzıman Skoda tarafında yer alıyor. Bununla birlikte Octavia tarafında da yine bir altı T D I motorlar ön planda, fakat bir altı T D I motorlar biraz eskide kaldığı için model yılı eski bir altı T D I'lar karşınıza çıkabilir. Onun dışında en güncel motor seçeneği E-Tech motorlarda bulunabiliyor. Giriş paketlerde bir sıfır E-Tech bulunurken bir üst paketlerde bir beş E-Tech'te bulabiliyorsunuz. E-Tech paketler hafif hibrit motora sahip olduğu için yakıt tüketimi konusunda size destek olacaktır. O yüzden bir altı T D I yerine E-Tech motorları da yine tercih edebilirsiniz. Bunun dışında karşılaştırma yaptığımızda ise bir beş E-Tech motorla bir altı T D I motorun karşılaştırmasında bir beş E-Tech motora sahip olan Skoda Octavia iki bin yirmi bir modelken bir altı T D I motora sahip olan Skoda Octavia'nın modeli yılı iki bin on dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca bir altı T D I motorun motor gücü yüz on beş beygirken yakıt tüketimi dört nokta iki litre ve şehir dışında ise üç nokta sekiz litre. Bunun dışında bir beş E-Tech motorun motor gücü yüz elli beygirken şehir içinde beş nokta dokuz litre yakıt tüketimi bulunuyor. Şehir dışında ise dört litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. Bu noktada bir beş E-Tech motorun daha performanslı olabileceğini belirtebilirim. Skoda tarafında, Superb tarafına baktığımızda ise bir dört T S I, bir altı T D I ve iki sıfır T D I motorlar bulunuyor. iki sıfır T D I çok fazla yoğun olarak bulunmasa da yine tek tük bulunabiliyor. Bunun dışında en yoğun model bir altı T D I motora sahip. Bunun dışında iki sıfır T D I'dan biraz daha yoğun olarak bir dört T S I motoru da yine Superb tarafında ulaşabiliyorsunuz. Honda tarafına geçtiğimizde yoğun olarak Civic modelini bu fiyat bandında bulabiliyorsunuz. Tek tük de City modelini bulabilirsiniz. Fakat City modelini bu fiyat bandında almanızı ben tavsiye etmiyorum. Onun dışında Accord'lar falan zaten segment olarak yüksek olduğu için onlar zaten üç beş tane ancak bulunabiliyor bu fiyat bandında. Civic modelinin detaylarına baktığımızda ise yoğun olarak bir altı V TEC motor bulunuyor. Onun dışında bir beş V TEC ve bir altı V TEC motorları da bulabilirsiniz. Ama yoğun olarak bir altı i V TEC motoru bulabiliyorsunuz. bir altı i V TEC motorun içinde de yine Eco Elegance modelini bulabilirsiniz. Eco Elegance olarak ayrıca belirtmemin sebebi ise Eco modellerinin fabrika çıkışlı olarak L P G bağlı şekilde gelmesi. O yüzden L P G ile araç almak isterseniz Honda Civic tarafında Eco modellerini tercih edebilirsiniz. Yine Civic tarafında da iki bin on iki modelden iki bin yirmi bir modele kadar araçları bulabiliyorsunuz. Yine bu fiyat bandında şu anki güncel kasaya sahip Civic modelini bulamıyorsunuz. Ayrıca Honda Civic tarafında onuncu nesil Honda Civic'lerde direkt çökme sorunu kronik olarak bulunuyordu. Bu noktada Honda araçlarını geri çağırarak bu sorunun giderilmesi konusunda müşterilerine yardımcı oldu. Ayrıca Honda Civic tercih etmek isterseniz alacağınız kişiye bu konudan bahsedebilir ve yardım alabilirsiniz. Herhangi bir düzenleme yapıldı mı bu konuda diye yine bu kronik sorunu da belirtmiş olayım. Ve fabrika çıkışlı olarak L P G'li gelen tek tük araç modeli bulunuyor ve bu noktada Toyota fabrika çıkışlı L P G'li araçlar konusunda öncü diyebilirim. Fabrika çıkışlı olduğu için de yine garantisi bozulmamış oluyor. Bunu da ek olarak belirtmiş olayım. Opel tarafına geçtiğimizde ise Astra, Corsa ve Insignia'yı bu fiyat bandında bulabiliyoruz. Diğer modellere kıyasla nispeten daha az olsa da yine belli oranda bu modeller bulunabiliyor. Bunun dışında Insignia tarafında çok fazla olumsuz yorum duyduğum için ben Insignia konusunda çok fazla tercih etmenizi düşünmüyorum. Ayrıca Insignia kullanan kullanıcılar da yorum bölümünden alınabilir mi alınamaz mı yorum yapabilir. Dediğim gibi ben çok fazla olumsuz yorum gördüğüm için araçtan soğudum. Onun dışında Corsa veya Astra tercih edebilirsiniz. Fakat Corsa bu fiyat bandında çok fazla tercih etmeniz gerektiğini düşünmüyorum. O yüzden direkt Astra'ya bakabiliriz. Astra tarafına geçtiğimizde ise iki bin on dört modelden iki bin yirmi bir modele kadar Astra bulabiliyorsunuz. Son çıkan kasasını bulmak pek mümkün değilken alt kasasını bulabilirsiniz. Onun dışında Opel tarafında eski modellerinde çok fazla kronik sorunlar bulunurken yeni modellerinde artık çok fazla kronik sorun bulunmuyor. Toyota tarafına geçtiğimizde ise tahmin edebileceğiniz gibi sadece Corolla modeline ulaşabiliyoruz. Yine Corolla'da sağlam diyebileceğimiz modeller arasında yer alıyor. Özellikle ülkemizde doksan dört doksan sekiz kasaların efsane kasa olarak nitelendirildiği bir model grubu var ve insanlar bu araçlar için fiyat konusunda sınırları aşmış durumda. Konumuza dönecek olursak da Toyota Corolla tarafında da iki bin on dört modelden iki bin yirmi üç modele kadar araçları bulabiliyorsunuz. iki bin yirmi üç tek tük bulunsa da yoğun olarak iki bin yirmi ikiyi bulabilirsiniz. Yine Toyota tarafında eskiden bir dört D dört D dizel motor bulunurken artık bu motor yerini sadece benzinli motorlara bıraktı. Bu noktada bir altı motor ile bir sekiz hibrit motorları bulabiliyorsunuz. Ayrıca bir sekiz hibrit motorlarda da atmosferik olduğu için kullanıcılar tarafından biraz şikayet olsa da hibrit olduğu için bir nebze tercih edilebilir durduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bir altı motorla bir sekiz hibrit motorunda kıyaslamalarını yapıp diğer modelimize geçelim. bir sekiz hibrit modelin motor gücüne baktığımızda yüz yirmi iki beygirlik bir motor gücü bulunurken şehir içinde üç nokta üç litre, şehir dışında ise üç nokta altı litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. Bu noktada hibrit motorun şehir içinde daha düşük yakıt tüketimi sunduğunu söyleyebiliriz. bir altı motora geçtiğimizde ise bir altı motorun yüz otuz iki beygirlik gücü bulunurken şehir içinde sekiz nokta bir litre, şehir dışında ise beş nokta iki litrelik yakıt tüketimi bulunuyor. Bu noktada Baktığınızda hibrit motorun ne kadar verimli olduğunu anlayabilirsiniz. O yüzden tercihlerinizi bu noktada buna göre de yapabilirsiniz. Toyota ile bir milyon T L'lik araba listemizin sonuna gelelim. Fiyat bandında Mercedes'te, B M W'de, Seat'ta bulabiliyorsunuz. Fakat hepsini listelemeye kalkarsak elli altmış dakikalık video olur. Değinmediğimiz markalar ve modellerle ilgili de yorum bölümünden sizler önerilerinizi yapabilirsiniz. Ayrıyetten bahsettiğimiz arabalarla ilgili herhangi bir kronik sorun veya öneriniz varsa da yine yorum bölümünden belirterek diğer kullanıcılara yardım etmiş olursunuz. Bu videomuzda sizlerle bir milyon T L'ye hangi araba alınır bunu inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.